Bu projemizde joystick kullanımına değineceğiz. Joystick'imizi servo motor ile birleştirip bir proje gerçekleştireceğiz. Öncelikle joystick'imizi M E B KİT kartımıza entegre edeceğiz. Hemen bakıyoruz. E, joystick için ayrılan yerde buradaki e, renkli jelatinleri kaldıracağız. Kitimizin içerisinden çıkan vidalarla beraber joystick'imizi yerleştireceğiz. Tabii ki bu giriş kısmı buraya gelecek şekilde takacağız. Evet, şu anda joystick'imin bağlantısını yaptım. Gerçekten bağlantı yapmak benim için çok zor oldu. Aslında ellerim de küçük ama yine de son vidayı vidalamaktan da vazgeçtim. Evet, projemize geri dönüyoruz. Şimdi kablo bağlantılarımızı devam ediyoruz. Dedik ki joystick ile beraber servo motoru hareket ettireceğiz. Ben şunu istiyorum. Bakın şu joystick'te e, bir tıklayabiliyorsunuz. Sağa sola x ekseni burası hareket ettirebiliyorsunuz. Bu şekilde de y ekseni. Bu joystick sıfır ile bin yirmi dört arasında bir değer üretebiliyor. Ben istiyorum ki şu anda bu projede bu şekilde x ekseninde ne kadar hareket ettirirsem motorum da o açıyla dönsün istiyorum. Onun için öncelikle servo motorumu da hemen bağlantısını yapıyorum. Demiştik kahverengi kısım bize dönük olacak. Evet, bağlantısını iki tane daha jumper kabloya ihtiyacım vardı. beş voltu beş volta takıyorum. Hemen sinyal kısmını da, pardon yanlış takmışım. Sinyal kısmını da bir dijital pine bağlıyorum. Mesela altıya bağlıyorum. Evet. Şimdi geldik joystick'imizin bağlantısını gerçekleştirmeye. Joystick'imizin bağlantısında bakın hemen burada diyor ki joystick'te x ekseni, y ekseni, buton. Ben şu anda y ekseni ve buton kısmını kullanmayacağım için onlara bir bağlantı yapmıyorum. Sadece x ekseni üzerindeki değeri okumak istiyorum. O yüzden x eksenine bir tane jumper kablo takıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradakiler daha önce söylemiştik dijital pinler, şu A'lılar analog pinler. Aradaki fark şuydu. Dijital pin sıfır ve bir arasında bir değer üretir. Analog pinlerde daha fazla değer aralığı vardır. Daha önceki derslerde izlediyseniz potansiyometrede de analog pinler kullanmıştık. Çünkü sadece sıfır bir değil, birden fazla, ikiden fazla değer okumasını istediğimiz için, daha fazla değer aralığı olduğu için analog pin kullanmıştık. Aynen bu şekilde joystick'te de analog pin kullanacağım. A sıfıra taktım. Evet, bağlantımı bu kadar gerçekleştirdim.
Uno Startup ve sürekli kodumu koydum. Benim burada ilk yapmam gereken şey e, joystick'imin x eksenindeki değerini okumak.
Hemen bunun için bakıyorum burada read analog pin sıfır oku diyor. A sıfırdaki pinin değerini oku. Evet, ben A sıfıra takmıştım. Bunu okumasını istiyorum. Ve bunu ne yapmasını istiyorum? Servo motorumu altı nolu dijital pine takmıştım. Diyorum ki aşağıya iniyorum. Servo motorumu altı nolu dijital pindeki servo motorumu buradaki açıyla döndür diyeceğim. Ama e, bizim joystick'imiz sıfır ile bin yirmi dört arasında değer ürettiği ve servo motorumuzda hatırlarsanız sıfır ile yüz seksen arasında dönüş yapabildiği için e, değerler tam birbirini tutmayacaktır. Yaklaşık olarak birbirine denk gelebilmesi için joystick'teki değeri altıya bölmem gerekiyor. Joystick'teki değeri altıya böl, okuduğun değeri altıya böl ve bunu servo motora gönder. O da o açıyla dönsün demek istedim. Bakın kod çok basit. Upload code diyorum.
Bakın dikeyde ya da buton olarak bir şey olmuyor ama X ekseninde servo motorum dönüş yapıyor.